Bugün İstanbul sokaklarındayız. Cinlere inanır mısınız? Sizce cin çarpması diye bir şey var mı? Cinlerden korunmak için ne yaparsınız sorularını sorduk. Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Cin diye bir varlık var mıdır sence?
Yani olduğu söyleniyor ama ben hiç rastlamadım.
İnanıyor musun?
Yani
Görmesen bile hani vardır ya, Kur'an'da geçiyor dediğin oluyor mu?
ya bazen oluyor tabii canım. Yanlış bir şey bastığın zaman çarpıldım falan diyenler oluyor. Yani buna bizzat şahit oldum.
Peki bu tarz şeylerden korunmak için ne yapılması gerekiyor?
Yani genelde yani inançlı olmak lazım, okumak lazım.
Cinler nasıl varlıklardır? <laughs> Bak. Cinlerden korunmak için ne yapılması gerekiyor sizce?
Cinlerden mi? Aman ben o bahçeye girmeyelim. Yani gözüm giremeyiz bir daha. Oraya girersek giremeyiz.
Allah'ın yarattığı tüm canlılara inanırım.
Peki cinlerden hani korunmak için ne yapılması gerekiyor sence?
Allah'a sığınmak bu dünyada her şeyi çözer.
Peki cinler insanları çarpar mı?
Yani şu ana kadar şahit olmadım, olmak da istemem.
Duyduğun bir şey var mı?
Duyduğum tabii ki de var. İnsanlar görüyoruz. Çok içine kötü varlık girmiş tabii. Bu kadar.
Ama inanıyorsun o yaşanılanlara.
Yani Allah'ın yarattığı her şeye inanıyoruz.
Cin diye bir varlık var mıdır sizce?
Vardır herhalde. <laughs>
İnanıyor musunuz?
Yani aslında şunu cevaplayayım daha iyi olur bak. Korkar mısın?
Cinlerden korkar mısınız?
Hayır.
Neden?
Yani çok öyle şey konularda korkum yoktur ya. Hani
Görmediğiniz için mi yoksa inanmadığınız için mi varlıklarına?
ya inanıyorum ama sadece ben korkmam gerekecek kadar kötü bir insan olmadığımı düşünüyorum.
Peki korunmak için ne yapılması gerekiyor?
Bilmem o kişinin kendi inancına bağlı ya. Yani
Peki siz ne yapıyorsunuz? Bir dua okuyor musunuz?
o da benim kendi inancıma bağlı.
Valla çocukluğumuzda bize aman o suyun oradan geçme cin çarpar, aman şuradan geçme bilmem ne olur. Zamanında çok söylediler. Ama hiç de kimse çarpılmadı yani.
Cin diye bir varlık var mıdır sence?
Abla bence cin diye bir varlık vardır.
İnanıyorsun.
Yani inanıyorum, inanıyorum derken yani şöyle abla bence vardır yani herkes öyle bahsediyor.
Korkar mısın?
Korkarım abla. <laughs> Özellikle şu filmleri falan var ya onlardan çok korkuyorum.
<laughs> Peki korunmak için ne yapmamız gerekiyor?
Hiçbir fikrim yok.
Okunacak duaları biliyor musun?
Hiç.
Cin diye bir varlık var mıdır?
Ya yok abla ya. Ne cini ya?
Neden?
Yok abla ya. Cin olsa görürdük abla.
İnanmıyor musun?
Bence yok.
Görmediğin için mi inanmıyorsun?
Evet, görsem inanırdım. Ama yani ben inanmadım.
Cin diye bir varlık sence var mıdır?
Ben cinlerin olduğuna gerçekten inanıyorum, canı gönülden.
Neden?
Neden? Çünkü bazı hisler ve bazı yaşanan şeyler böyle işlerin olduğuna beni gerçekten inandırıyor.
Mesela
Mesela bazı yaşanan paranormal olaylar, başıma gelen şeyler, duyduğum şeyler.
ne geldi başına?
Başıma neler geldiğini ben burada anlatamam.
Biraz örnek versin.
Biraz örnek gelse afakanlar basması, sıkıntılar basması tarzı şeyler yaşadım.
Bunu cinlere mi bağladın?
Bunları en mantıklı açıklama olarak cinlere bağladım, evet.
Peki korktun mu?
Korkmadım, hayır.
Peki korunmak için ne yaptın? Ya da bu şeyleri yaşadığında dua okudun mu? Ne yaptın? Nasıl tepki verdin?
Dua okumadım. Korkmadım da. Çünkü zarar vermek istediklerini düşünmüyorum.
Ne düşünüyorsun? Ne yapmaya çalışıyorlar?
Bence insanlarla etkileşime geçmeye çalışıyorlar. Ben böyle düşünüyorum.
Peki cin çarpması diye bir şey var mı sence?
Biraz zor ve komplike bir konu. Bence var.
Nasıl oluyor sence? İnsanlara zarar verebilirler mi?
Bence insana zarar verebilirler, evet. Ama hak ettiğin sürece olduğunu düşünüyorum. Hak etmeyen birine böyle bir şey yapmazlar bence.
İyi biriysen zarar vermezler, kötü biriysen zarar verirler.
Aynen bu şekilde düşünüyorum ben de, evet.
Bence vardır ya.
Neden inanıyorsun? Kur'an'da geçtiği için mi yoksa bir şey duydun, gördün?
Kur'an-ı Kerim'de geçtiği için.
Peki çarpabilirler mi insanlara? İnsanlara zarar verebilirler mi?
Yani öyle durup dururken çarpılmaz ama hani insanlar uğraştığı sürece illa çarpılır.
Peki cinlerden korunmak için ne yapılması gerekiyor?
Ayetel Kürsü bence tam çözüm.
Olmadığını düşünüyorum.
Yani görmediğin için mi yoksa Kur'an-ı Kerim'de yazıp inanmadığın için mi?
Görmediğim için sadece.
Sizce cinler var mıdır?
Evet, bence varlar çünkü Kur'an-ı Kerim'de geçiyor.
İnsanlara zarar verebilirler mi? Çarpabilirler mi?
Yani onlar farklı bir alemde yaşıyor diye biliyorum. Bence insanlar kendi ruhsal olarak çok fazla ona takılırlarsa hani bu sefer psikolojileri bozulacağı için cinler onlara zarar verdi zannederler. Bence Allah hani zaten buna müsaade etmez. Cinlerin bize zarar verebileceğini o açıdan ben düşünmüyorum.
Nasıl varlıklardır? Şekilleri nasıldır?
Yani bunu daha önce düşünmüştüm açıkçası. Yani Allah günah yazmasın ama böyle kafamda hani hayaletler olur ya böyle çizgi filmlerde izlediğimiz. Herhalde öyle bir varlıktır falan gibi düşünüyordum ama tabii ki de bizim tahmin edemeyeceğimiz bir varlıktır muhtemelen.
Peki siz korkar mısınız cinlerden?
Yani korkmam aslında ama bir gün böyle çok tek kalırsam ve böyle evin içinde tuhaf bir şeyler dönse, insan Müslüman olarak hani biliyorsun cinler var çünkü bir an böyle bir o şeytan korkuyu getirebilir. Ona bir şey diyemeyeceğim.
Cinler nasıl varlıklardır? Bir bilgin var mı?
Evet. Cinler üç harfli varlıklardır. Genelde onlara bulaşılmadığı sürece gelmezler.
Ben çok
Şekilleri nasıldır?
beyaz, siyah olabilir. Üç harf yani hiç görmedim ama çok korkuyorum mesela. Yani korkuyorum. Mesela geçen akşam şununla ilgili bir olay yaşadım. Aynada kendime bakarken ablam dedi ki işte çok aynada kendine bakma gece. Onlar sana aşık olur dedi ve ben iki gecedir uyku uyuyamıyorum. Yani böyle siyahlı bir şeyler görüyorum. O yüzden bence siyah renkler diye düşünüyorum. Çünkü
İnsanlara zarar verirler mi?
ya şöyle şimdi onlar da Allah'ın yarattığı bir varlık olduğu için insanlara zarar verdiklerini düşünmüyorum. Ama yine de tabii onlar bize göre de çarpıyorlar falan ya onlar.
Peki korunmak için ne yapmalıyız?
Bol bol dua etmek lazım. Çok da onlara bulaşmamak lazım. Hani dalga falan geçiyorlar ya işte öyle böyle.
Hangi duaları?
Nas duası.
Ben cine inanmıyorum ki. Kitabımızda cin yok.
Neden inanmıyorsun?
Kur'an-ı Kerim'de cin yok ki.
Nasıl yok abi?
Yazmıyor. Peygamber Efendimizin bildirilerinde yok. Allah'ta yok ki öyle cin, şeytan falan. Cin yok ya.
İnan.
Cinlere inanmayın.
İnanmıyorum.
Evet, inanmıyorum ben cinlere. Kur'an-ı Kerim'de ben hiç cinler var diye okumadım.
Korkmuyorum da inanmıyorum. Onun için de korkmam yani.
Neden?
Öyle bir şey yok çünkü inanmıyorum. Öyle cin ne ya?
Kur'an'da da geçiyor, inanmıyorsun.
Ona da inanmıyorum.
Kur'an'a da mı?
Ona da inanmıyorum.
Neden abi?
O da gerçek değil de ondan.
Ateist misin?
Değilim ama olabilirim yani, iyi olur olsam. Beceremem yani.